Hikayeler bir kapıdır, bazen geçmişe açılır, bazen geleceğe ama en çok da kalbimize. Ben Özlem Tüysüz. Bugün kalbimizin en derin yerinde hepimizin hissettiği bir hikayeyi anlatmak istiyorum. Bir milletin yeniden doğuşunu, bir liderin yaktığı ışığın bugün hala nasıl yolumuzu aydınlattığını. Bazı ışıklar vardır, bir kez yanar ama hiç sönmez. Mavi gözlerinde bir denizin dinginliği, kalbinde bir ülkenin umudu vardı onun. Sadece bir dönemi değil, bir geleceği kurdu ve o geleceğin adı Cumhuriyet oldu. Bir zamanlar bu topraklar yorgundu. Dağlar sessiz, şehirler kırgındı. Ama tam da o sessizliğin içinden bir ses yükseldi. Güçlü, sakin ve inanç dolu bir ses. O ses korkuya umut kattı. Toprağa düşen her damla kan bir ülkenin köküne can verdi ve o kök bir milletin kalbine yerleşti. O kökten filizlenen şey sadece bir devlet değildi. Bir bilinçti, bir dirilişti, bir uyanıştı. Artık herkesin kalbinde aynı cümle yankılanıyordu. Biz cumhuriyetiz. Kökleri derindeydi bu inancın. Fırtınalar esti, zaman değişti, yüzler değişti ama o kök hala aynı toprağın içinde, aynı ışığa doğru büyümeye devam etti. Her öğretmen bir dal oldu, her öğrenci bir yaprak. Her kadın, her genç, her çocuk bu ağacın yeni filizleri oldu. Ve bugün biz o ağacın gölgesinde nefes alıyoruz. O yalnızca bir yol gösteren değildi. Her birimize kök salmayı, göğe uzanırken toprağı unutmamayı hatırlattı. Cumhuriyet bir armağan değil, bir emanettir. Bugün bizler onun ışığının taşıyıcılarıyız. Her düşüncede, her iyilikte, her umutlu adımda o kökten güç alıyoruz. Bazen unutur gibi oluruz. Ama bir çocuk atam dediğinde, bir kadın başarabilirim dediğinde, bir genç ben de değiştirebilirim dediğinde o kökler yeniden can bulur. Çünkü Cumhuriyet bir tarih değil, her gün yeniden büyüyen bir canlılıktır. Bugün kendine sor, ben hangi değeri köklendiriyorum bu topraklarda? Benim ışığım kimlerin yolunu aydınlatıyor? Belki küçük bir söz, belki içten bir emek ama bil ki kökleri derinde olan hiçbir ışık sönmez. Bugün Cumhuriyetimizin kurucusu, büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü aramızdan ayrılışının 87. yılında rahmet, minnet ve büyük bir özlemle anıyoruz. O bir ulusun kalbine ışık oldu ve o ışık bugün milyonlarca kalpte yanmaya devam ediyor. Atatürk yaşıyor. Her düşünen akılda, her cesur adımda, her yürekte yeniden var oluyor. Ve biliyoruz ki onun ışığı sadece geçmişe değil, geleceğe de yol gösteriyor. Çünkü bazı ışıklar vardır, bir kez yanar ama bir milleti sonsuza kadar aydınlatır.